Merhabalar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Işılay Reklam'dan Adil ben. Gördüğünüz gibi bu ikili kupa presimiz. Şimdi nasıl ay- ayarlandığını göstereceğim size. Makinenin arkasında açma tuşu var gördüğünüz gibi. Buradan makineyi açıyoruz. Makineyi açtıktan sonra yeşile basılı tutuyoruz, bırakıyoruz. yüz seksen derece yazar genelde. Mavi tuşlarda artıyla yükseltebiliriz. Eksiyle de azaltabiliyoruz. Bunun ayarı yüz seksen derece olacak. Tekrar bastığımız zaman altmış derece yazıyor. Bu bizim saniyemiz. Yani yüz seksen derecedeyken geri sayım başlayacak ve yüz yirmi saniye durması lazım bardağımız. Bunu yüz yirmiye çıkartıyoruz. Bu tarafa ayarladık. Diğer tarafa basıyoruz. Derecemiz yüz seksen derece doğru. Genelde sıfır makinelerde yüz seksen derecedir. Saniyemizi yüz yirmiye çıkartıyoruz. Şu anda makinemiz ayarlı. Şimdi burada iki tane bas-, farklı baskı tekniği var. Birincisi şu. Makineyi boşken, bardak yokken ısıtabilirsiniz. Isındıktan sonra, yani yüz seksen dereceye geldikten sonra bardağa koyabilirsiniz. Bizim yaptığımız, genelde kullandığımız sistem, makine diyelim kapalı. Makineyi açıyoruz. Bardaklarımızı yerleştiriyoruz. Bardakları yerleştirirken arkadaşlar bardağın dibi makinenin içine bakacak. Ateşlememizi yapıyoruz. Zamanı başlatıyoruz. Bu şekilde bu makineler yüz seksen dereceye vurduğu zaman, yüz yirmi de geri saydığı zaman, eğer makineniz soğuksa, yani ilk günün ilk bardağını basıyorsanız ortalama dört dakikada bir bardak halloluyor. Yani yüz seksene çıkıp yüz yirmi geri sayması dört dakika sonra ötüyor zaten. Ötü, öttüğü zaman da çıkartmanız gerekiyor. Bu dört dakika içerisinde de diğer işlerinize bakabilirsiniz.
Eğer varsa ekstra sormak istediğiniz bir şey, şu an bizi izleyen arkadaşlar hemen sorarsa hemen cevaplarım. Daha sonra Reels videolarından bizi izleyip de kafasına takılan bir şey olan arkadaşımız varsa lütfen bize D M'den mesaj atsın arkadaşlar. Bir on saniye bekliyorum. Soru sormak isteyen varsa daha sonra yayını sonlandıracağım. İzleyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Galiba çok açık anlattığım için kimsenin kafasına bir şey takılmamış. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mümkün olduğu kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim derdimiz her zaman söylediğim gibi makine satmak değil, doğru insanları sektörümüze kazandırmak. Yoksa şu makineyi almak inanın bana hiçbir şey değil. Yani bin iki yüz lira verip de şu makineyi şu masaya koymak çok basit bir olay. Önemli olan bunun içine girecek bardakları satabilmek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı akşamlar.